Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar sevgili öğrenciler. Sizlerle beraber beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin ikinci ünitesi olan Ramazan ve Oruç ünitesini beraber seslendiriyorduk. beşinci ve son konu başlığındayız. Son konu başlığımız, ünitemiz bitiyor artık. Bir dua tanıyorum. Rabbena duaları ve anlamları konu başlığını seslendireceğiz. Bir dua tanıyorum. Rabbena duaları ve anlamları. Düşünelim. Rabbena duaları nerede okunur? Rabbena duaları olarak bilinen iki dua. Bunlardan birincisi Rabbena atina, diğeri ise Rabbena firli duasıdır. Rabbena atina duası Bakara suresinin iki yüz birinci ayetinde, Rabbena firli duası ise İbrahim suresinin kırk birinci ayetinde geçmektedir. Rabbena duaları kendimiz, anne ve babamız ile tüm Müslümanların dünya ve ahirette bağışlanmaları için her zaman okunması gereken dualardır. Bu dualar ayrıca bütün namazların son oturuşunda salli ve barik dualarından sonra okunur. Rabbena duaları. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Okunuşu ve anlamı. Rabbena atina duası. Okunuşu. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Anlamı: Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Rabbena firli duası. Okunuşu. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Anlamı: Rabbimiz ahirette hesabın görüleceği gün beni, annemi, babamı ve müminleri bağışla. Ünitemizin seslendirilmesi bitmiştir. Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını ve anlamlarını ezberlememiz gerekmektedir sevgili öğrenciler. Üçüncü ünitede tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.